Şimdi bir de video kulaklarım, o ne biçim şutlar, kulaklarım El Fatiha. Lan be. Ereme Strong. Abi Preston daha güçsüz bir rakip Southampton'dan. Adamlara zor zor 2 gol attım. Ama Southampton daha güçlü. Southampton, of, tövbe estağfurullah. Konuşamıyorum. Southampton daha güçlü bir takım ve ben ona ilk yarıda 4 gol attım. <coughs> Harvard Bellis. Mbappe. Debre lan, yanlış yere yaptık ortayı. Walker Peters. Abi adamların yaptığı pasa bak be. Abi siz Oliver Kahn'a gol atabilir misiniz uzaktan? Sıkar biraz. Lan dayı niye? Üf, anladık be oğlum. 3 senedir oynuyorum. Oyun 3 senedir yükle öğretmeye çalışıyor bana. Ne oluyor lan? Offside ya.
The attendance for this match was 72,306.
Allah belanı. Aa! Offside değil mi lan? Dünyaları kaçırdım Van Basten düşerek. Van Basten düşerek dünyaları kaçırdım. Mbappe.
Substitution on the field. Number 7. Coming on the field is number 19.
Brooks. Yok kanka Brock. Brooks verdi. Fraser. Ama orada kimmiş var? Kimmişi geçti lan adam? Adam kimmişi geçti lan?
Ya dayı ver kimmiş reis. Allah senin belanı. Ver kimmiş reise. Kimmiş reise ver. Al şunu. Ver kimmiş reise. Kimmiş reis atar pası. Atamadı. Heh. Böyle işte atar. Allah sizin. Oradan dokunma ettirle oynuyorum. Klasik oynamıyorum. Klasik bana çok karışık geliyor. Hop. Oh be girmedi.
Substitution on the field. Number 36, number 26, Fraser. Coming on the field, number 10, number 3.
Harwood. Yok Harwood.
There will be 3 minutes added time.
Artı 3 geldi. De Bruyne. Pa pa pa. Walker uyarı verdi. Şarjım biraz oyun kasıyor. Allah'tan bitti maç. Oğlum Bastoni maçın adamı mı oldu lan? What?
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia.
He? Bu adam nasıl maçın adamı lan? Neyse. Hemen şöyle bir geri gelelim. Kadroma son bir kez bakalım. Ondan sonra kapatacağım. Fazla oldu. 10 dakikaya geçti. Kadrom böyle bir hal aldı. Şimdi bakalım bir kimmişin özelliklerine. Abi 96, bitiriciliği 68 olmasına rağmen bayağı iyi kart bu arada. Dayanıklılığı 94. Neyse hiç kimseye bakmayacağım. Tabletin şarjı azaldı. Bataryasında sıkıntı var. Güzel bir video oldu bence arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.